Merhaba arkadaşlar, Bir Projem Olsaydı kanalına hoş geldiniz. Bugün, e, K P S S iki bin yirmiye iki tercih işlemlerini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz orta öğretim sınav sonuçları açıklandıktan sonra tercih kılavuzu da yayınlandı. E, bir haftalık bir tercih işlem süresi var ÖSYM'nin belirlemiş olduğu. Şimdi gelin bakalım hep beraber tercih işlemlerimizi yapalım. ÖSYM giriş dediğimiz zaman sisteme giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burada başvuru sürecindekiler diyor. K P S S iki bin yirmiye iki tercih. Buna tıkladığımız zaman bizim bir tercih listemiz gelecek ve buraya kodlarını girmemizi isteyecek. Tıklayalım. Burada kişisel bilgileriniz var. Burada da arkadaşlar tercih bilgileri, e, kodunu yazıyorsunuz. Karşısına zaten program geliyor. Peki biz bu kodları nereden alacağız? Buna gelelim. Burada ÖSYM ana sayfasına git diyor. Tıklıyoruz. Şimdi önümüze çıkan yerde K P S S iki bin yirmiye iki tercih diyor. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza genel bilgiler, e, orta öğretim, ön lisans ve lisans mezunlarının kadroları, özel koşullar gibi şeyler çıkıyor. Biz burada nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın. Önce bir genel bilgileri açalım. Bu genel bilgileri okumadan tercih işlemini yapmayın arkadaşlar. Bakın burada çok önemli bilgiler yer alıyor. Tercih kılavuzu. Zaten burada da söylüyor. Bunları okumadan yapmayın diye dikkat edin diyor. Şimdi gelelim, e, hususlara. Burada ne diyor? Kamu kurum ve kuruluşlarının işte ÖSYM tarafından yerleştirme yapılacak deniliyor, değil mi? Bu yönetmelik hükümleri uyarınca. K P S S iki bin yirmiye iki tercih kılavuzu, e, kadro ve pozisyonları, nitelik ve kontenjanları kapsamaktadır diyor. Burada işte sınav tarihlerinden bahsetmiş. altı Eylül iki bin yirmi, yirmi beş Ekim, yirmi iki Kasım değil mi? İşte lis-, e, lisans, ortaöğretim ve ön lisans sınav sonuçları ile ilgili K P S S puanı almış olması gerekiyor adayın diyor. Şimdi ortaöğretim mezunları K P S S P doksan dört, lisans mezunları P doksan üç, ön lisans şey, e, ön lisans mezunları K P S S P doksan üç ve lisans mezunları da K P S S P üç puanını kullanacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kullanmamız gereken puanlar bunlar. Sonra, e, burada yine ek bilgiler verilmiş. Tercih yapılması için genel bilgiler.
Şimdi tercihlerin geçerli olabilmesi için ÖSYM internetle gönderildiği gün itibariyle sınava girilen öğrenim düzeyindeki bir okuldan mezun olunması zorunludur diyor. Bakın hala okuyorsanız e, bu tercihleri yapamazsınız. Mezun olmak durumundasınız. Adaylar tercihlerini otuz Aralık yedi Ocak arasında yapacaktır. Buna dikkat ediyorsunuz. yedi Ocak iki bin yirmi bir günü saat yirmi üç elli dokuzda tercihler sona erecektir. Şimdi tercihlerinizi yaparken size uygun olan kadro ve pozisyonların bulunduğu tablolarda aranan nitelik kodları sütununda yer alan nitelik kodlarını dikkatlice inceleyip ve size uyup uymadığını belirlemelisiniz. Burada ne demiş? Koşullardan herhangi birini karşılamadığınız bir kadro veya pozisyona tercihleriniz arasında yer vermeniz veya yerleştirilmeniz halinde ilgili kurum tarafından atamanızın yapılmayacağını göz önünde bulundurunuz. Yani diyor ki sen oradaki nitelik kodlarını incelemeden oraya bir tercih yapmışsındır. Atıyorum puanın yüksektir. Mesela doksan beş almışsındır. Ama senin nitelik koduna uymayan bir tercih yapmışsındır. Sen oraya atanırsın. Bir engel yok. Ama kurumda çalışmaya başlayamazsın. Tercih hakkın yanmış olur. Bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Kendi nitelik kodlarımıza göre tercih yapacağız. Burada çok güzel detaylı bilgiler var arkadaşlar. İşte burada e, e, nasıl tercih yapacağından bahsediyor. Aday işlemleri sistemine işte T C kimlik numaran, şifrenle giriş yapacağına, şifren yoksa nereden şifreni alacağını, bunlardan bahsediyor yine. E, işte mezunlarla ilgili durumlardan bahsediyor. Bunları okumanız lazım. Yani bu durumda olanlar kendine özel bölümleri okumalıdır arkadaşlar. Sonra geçiyoruz yerleştirmenin yapılması kısmına. ÖSYM tarafından merkezi olarak yapılacaktır deniliyor. Ee, bu ne demektir arkadaşlar? Herhangi bir mülakat yapılmayacak. Herhangi bir ek e, olmayacak. Direkt K P S S puanına yerleştirileceksin ve kurumda çalışmaya başlayacaksın diyor. Sonuçların duyurulması ile ilgili ÖSYM'nin internet sayfasından işte takipte bulunmanız lazım arkadaşlar. Zaten sonuçlar açıklanınca haberlere kadar çıkıyor. Ee, internetten girip yine aday işlemlerinden sonuçlarınızı görebileceksiniz. Kadro ve pozisyonlara atanma hak iddia edilmeyecek durumlar. Bakın, K P S S'de yüksek puan almak bu kılavuzda yer alan kadro ve pozisyonlara yerleştirme tek başına bir hak değildir. Yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunanlar, bilgilerinde tutarsızlık yüzünden yerleştirmesi yapılamayan ve daha alt tercihlere yerleştiren adaylar bu durumdan dolayı bir hak iddia edemez arkadaşlar. Yani ben lisans mezunuyum, ön lisansa tercih yapayım, orta öğretime tercih yapayım, yapamazsın. Yerleştirme işlemleri üzerinde inceleme istekleriyle ilgili işte yerleştirmenin haksız olduğunu düşünüyorsun, hata olduğunu düşünüyorsan bununla alakalı da burayı okuman gerekiyor.
Ee, başvuru genel şartları var. Her şeyden önce Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. on sekiz yaşını tamamlamış olmanız gerekiyor. Yine kamu haklarından mahrum olmamanız gerekiyor. Yine kılavuzda yer alan kadroları tercih edecek adaylar için işte Türk Ceza Kanunu'nun bilmem ne diye giden işte adli sicil kaydı ile alakalı kısım var. Herhangi bir sicil kaydınız varsa bu kısmı okumalısınız arkadaşlar. Ee, yine geçiyorum diğer bir duruma, askerlikle ilgili duruma. Bakın, askerde bulunan adaylar tercih yapabilecektir. Ancak yoklama kaçağı veya bakaya durumunda bulunan adayların tercihte bulunmamaları gerekmektedir. Bunu dikkat edin. Yine kılavuzda yer alan kadroları tercih edecek adaylar için görevi devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak. Kılavuzda yer alan pozisyonları tercih edecekler için görevi yapmasına engel olacak akıl hastalığı veya bedensel engelli, engeli olmamak. Buralarda da dikkat edin arkadaşlar. Yani engelli kadrosundan tercih yapmıyorsanız buralarda herhangi bir engelinizin olmasını istemiyorlar. Varsa da zaten atanamazsınız, göreve başlayamazsınız. Şimdi diğer başvuru şartları var. Başvuru özel şartları. Bakın burası çok önemli. Ee, sen kuruma direkt senin nitelik kodunda makine mühendisini atıyorum. Ben makine mühendisiyim. Ben direkt makine mühendisiyim. İşte bir kurumu yazdım. E, atandım diyemem. O kurumun özel şartlarını ben taşımıyorsam kendi içerisinde özel şartları olabilir. Ben yine oraya yerleştirilemem. Neymiş bu özel şartlar? Aksaray Üniversitesi Rektörlüğü için Aksaray Üniversitesi Rektörlüğü bünyesinde antrenör unvanlı kadroya atanacak aday, kapalı yüzme havuzunda çalıştırılmak üzere yüzme antrenörü, fitness eğitmeni ve can kurtaran olarak istihdam edilecektir. Yani bu şartları taşıması lazım o kişinin. İşte itfaiyeci için mesela A R F F memuru diyor. <clears throat> Bunun belli şartları var. Bu şartları okumanız lazım arkadaşlar. <clears throat> Yani burada renk körlüğü ile ilgili, sağlıkla ilgili, boy kilo ile ilgili özel şartlar var. Bunları sağlamıyorsan da yine yerleştirilemezsin. İşte avukatlıkla ilgili avukatlık ruhsatnamesinin son gün itibariyle sahip olmaları gerektiğini söylüyor. İşte denizcilik sörvey mühendisi ile ilgili şartlar var. Örnek veriyorum, Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü. Bakın, e, Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü'nün satın alma uzman yardımcısı ile ilgili e, mühendis pozisyonu İstanbul Bölge Müdürlüğü bünyesinde olup yerleşkesi Kocaeli'nin Gebze ilçesi sınırlarındadır. Mesela bak İstanbul diye yazıyor ama sen ben İstanbul'u seçeceğim diye oraya yazıyorsun. Ancak Kocaeli'nde, Gebze'de çalışacağın yer. Bunlara dikkat etmen lazım. Yine koruma ve güvenlik personeli ile ilgili özel şartlar var. Bu kadroları tercih edecekler. Bu şartları okumalı arkadaşlar. Perfüzyonist, şoför. Ee, bir de gelelim diğer bir kısma.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda tercih yapacak arkadaşlar bakın, en az beş yıl süreyle görev yapmadan yer değişikliği isteğinde bulunamazsınız diyor. Yani sen Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na atandıysan beş yıl burada çalışma zorunluluğun var. Bilgin olsun. Özel şartlarını okumanız lazım. Yine Ticaret Bakanlığı'na yapacaksan başvurunu ne diyor? İşte İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerin herhangi birinden son beş yıl içerisinde en az Y D S D seviyesinde yeterliliğe sahip olmanız gerekiyor diyor. Diğer hususlar var burada arkadaşlar. Ee, bu diğer hususları da okumanızı tavsiye ederim. İşte sürücü belgeleriyle ilgili, işte bilgisayar işletmen sertifikası, işte bilgisayar dersi aldıysan bunu kanıtlayabiliyorsan bu sertifikaya gerek olmadığını burada hepsini tek tek yazmış arkadaşlar. A sınıf iş güvenliği uzmanıysan B veya C varsa kadroda buna başvurabilirsin ama C isen B'ye başvuramazsın gibi şeyler var. Bunlara dikkat edeceksiniz. Yine engelli adayların okuyacağı kısımlar var. Burayı kesinlikle okuması lazım engelli adayların. Ve diğer önemli bir husus, kamu iktisadi teşebbüsü, kitler. Kitlere ait pozisyonları tercih edecek adaylar. Bakın arkadaşlar, kitlere ait bir pozisyona atandıysan üç hizmet yılını tamamlamadıkça işte, e, geçiş yapamıyorsun herhangi bir kuruma. Bun-, bununla ilgili, e, bilgilendirme yapmış ve özel şartları var. Yani kitlere atandıysan puanın gidiyor ve üç yıl orada çalışmak zorundasın. Kit kurumlar neler? Bunu söylemiş. K P S S iki bin yirmi ikide yapılacak kamu iktisat teşebbüsleri şunlardır. İşte devlet demiryolları, devlet demiryolları, devlet hava meydanları, malzeme ofisi, elektrik üretim A Ş, et süt kurumu gibi kurumlar var. Bunları da dikkatlice okuyun. Yani ben herhangi bir yere giderim, oradan atanırım, geçiş yaparım, eş durumundan geçiş yaparım gibi, e, istekleriniz varsa eğer bu kurumlara girdiyseniz üç yıl burada kalmak zorundasınız arkadaşlar. Tamam. Evet, kılavuzumuz bu şekildeydi. Kılavuzumuzu okuduk, gerekli bilgileri edindik. Şimdi gelelim. Şöyle arkadaşlar bakın, özel koşullar var. Yeni sekmede aç diyorum bunu. Sonra ben lisans mezunuyum. Lisans mezunu kadro ve pozisyonları açıyorum. Ee, yine burada, e, lisans mezunlar için nitelik kodları. Bunu da açıyorum. Bakın. Şimdi tablo üç. Lisans mezunlarının tercihleri arasında gösterecek kadro ve pozisyonlar. Burada da lisans mezunları için nitelikler. Bakın arkadaşlar, burada öncelikle kendi nitelik kodunuzu bulmanız lazım. Hemen C T R L F yaptım. Örnek veriyorum, ben makine mühendisiyim.
Makine mühendisliği yazdığım zaman burada görüyorsunuz dört bin altı yüz otuz dokuz. Benim kodum bu arkadaşlar. Ben hemen buradan açıyorum. Tablo üçü. Yine C T R L F yapıyorum. dört bin altı yüz otuz dokuz yazdığım zaman bana ne diyor? elli adet atama var. Ama burada adetleri de farklı olduğu için toplamda ellinin üzerinde tercih yapabilirsiniz diyor. Benim mesleğimle ilgili tercih yapabileceğim yerler. Ben şimdi buradan hemen bir numaraya geliyorum. Bartın Belediye Başkanlığı makine mühendisi alıyormuş. Şart da sadece makine mühendisi olmak. Herhangi bir yanında ek bir koşul yok. Ben bunun hemen alıyorum arkadaşlar şuradan. Kopyala diyorum. Kontrol C yapıyorum. Ben şöyle Excel'e bir tablo oluşturdum kendime. Bunu siz de oluşturabilirsiniz ya da oluşturmayı bilmiyorsan bir kağıt kalem alıp yazabilirsin. otuz tane tercih yapacağım. Ben sıradan yazacağım. Ö S Y M kodu işte bu. Atama merkezi neresi? İşte Bartın Belediyesi. Ben buradan kendim için değerlendireceğim. Bu şekilde birkaç tane daha göstereceğim size. Ondan sonra ben hızlı bir şekilde bütün tercihlerimi yapacağım. Aynı şekilde sizin de yapmanız gerekiyor. Şimdi ikinci sıraya geldim. Bakın. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü İstanbul için diyor. dört bin altı yüz otuz dokuz. Evet ama yanında yedi bin yüz on bir var. Yani nedir bu yedi bin yüz on bir? Hemen geliyorum özel koşullara. C T R L F yapıyorum. yedi bin yüz on bir. Evet, son beş yıl içerisinde Y D S ya da K P D S'den en az C seviyesinde İngilizce bilmek. E benim böyle bir özelliğim yok. Hazırlanıyorum ben hala bu sınava. E o zaman ben bu kadroya başvuramam arkadaşlar. Yani bu benim için gitmiştir maalesef. Tamam. Bunun gibi siz de özel kodlarına bakacaksınız. Üçüncü sıraya geliyorum mesela. İşte Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü. Bakın. Ne diyor? dört bin altı yüz otuz dokuz var. Bir de yedi bin üç yüz altmış dört var. Hemen açıyorum işte burada özel koşullar. Ne diyor? Bakınız başvuru özel şartları Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü. Az önce biz kılavuzu okuduk. Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü ne demişti özel şartı? Ben İstanbul için ilana çıkıyorum ama sen Gebze'de çalışacaksın. Bu şartı kabul ediyorsan sen gel bana başvur diyor. Anladınız değil mi? Bu şekilde tercihlerimizi yapacağız. Ee, benim yaklaşık elli adet incelemem var. Ben şimdi bu incelemeleri yapacağım ve aralarından eleyeceğim. Bana uygun olanlar hangileri, uygun olmayanlar hangileri? Bakın tercih yaparken dikkat etmeniz gereken diğer bir husus. Arkadaşlar puanınız iyi olabilir. Öncelikle zaten bu aşamaya kadar geldiyseniz bir puan almışsınızdır. İnşallah atanabilirsiniz diyelim.
Puanınız iyi olabilir ama büyük şehirleri yazarken dikkat edin arkadaşlar. Bakın hayat standartları e, Türkiye'nin her yerinde aynı değildir. Atıyorum sen e, bir dört bin bir kadrosu düz memurluk ile İstanbul'a atanırsın. dört bin beş yüz lira maaş alırsın. Ancak İstanbul'da bir evin kirası iki bin lira. E, sana kalacak para aylık maksimum bin lira olur. Ve sen bu bin lirayla yatırım mı yaparsın, harcar mısın, sosyalleşir misin? Ben bilemem İstanbul şartlarında. Daha küçük şehirlerde bu paralarla daha iyi geçinebilirsiniz. O yüzden İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirleri yazarken, e, kadronun maaş oranlarına bakın ve bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ben tüm bu şartları göz önüne alarak bir tercih listemi yapacağım arkadaşlar. Yine bunları yaparken de dikkat edeceğim ikinci bir husus, çakılı kadrolar neler? Buna dikkat edeceğim. Örnek veriyorum, az önce Bartın Belediyesi vardı. Yani Bartın Belediyesi'ne atanırsan Bartın'da çalışacaksın. Bunun e, başka bir atanması, başka bir yere geçişi yok arkadaşlar. Kadrolu bir şekilde Bartın Belediyesi'nde mühendis olacaksın. E, atıyorum işte devlet malzeme ofisine gittin ya da işte kitlere gittin. üç yıl gidemezsin. Tüm bunları ben değerlendireceğim. Sonuçta bir tercih yapacağız ama, e, yaşayabileceğimiz bir şehirde, e, şartlarımızın da düzgün olacağı şekilde bir, e, tercih yapmamız lazım. Yoksa sonrasında pişmanlık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek puanlı arkadaşlarımdan birkaç tanesi örnek veriyorum. Hemen birinci tercihte tercihlerini yapıp atandılar. E, ama mutlu değiller şu an ve puanları da yandı. ikiyi, üçü, dördü bekleselerdi belki istedikleri şehir çıktı zaten. Ama gidemediler oraya. Bunun üzgünlüğünü yaşıyorlar kendileri. O kurumda da mecbur, e, tayin hakları da yok. Çakılı kaldılar. E ne yapacaklar? Tekrardan işte iki yıl bekleyip çalışacaklar. Bir daha K P S S'ye hazırlanacaklar. Tekrardan tercih yapacaklar. Yani onları daha zorlu bir süreç bekliyor açıkçası. O yüzden bu hususlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ben tercihlerimi doldurayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, ben buraya, e, Excel'de yapmış olduğum kodları bakın buraya sıraladım zaten. birden yirmi dokuza kadar kodlarını da yazdım ve bu kodları, e, kopyalayıp getirdim, buraya yapıştırıyorsun. Bir alt satıra geçtiğin zaman burası otomatik doluyor zaten. Buradan da sıralamanı yapabiliyorsun. Aşağı yukarı alabiliyorsun. Yani illa ben o sıralamayı orada yapamıyorum dersen alırsın burada yaparsın, burada sıralarsın. Ben yirmi dokuz tane tercih yaptım. Ee, geleceğini tabii çok ümit etmiyorum ama maalesef istihdam sıkıntısı büyük ülkemizde. Ee, yine de yaptık tercihlerimizi ve sonuçlarını bekleyeceğiz. Burada arkadaşlar önemli olan başvuru, bilgi değişiklikleri, kontrol ve ön izleme. Ee, nedir? Örnek veriyorum. Şimdi şöyle buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bilgileriniz geliyor. Geldikten sonra Tercih listeniz geliyor ve nitelik kodları. Burada bütün yazmış olduğunuz nitelikler ve kodlar var ve en son aşağıda da kontrol etmeniz için, hani sen yanlışlıkla yazmış olsan bile o niteliğin ne anlama geldi. Örnek veriyorum, dört bin altı yüz kırk iki Otomotiv Mühendisliği lisans programından mezun olmak. Ama tabi orada ne var? dört bin altı yüz otuz dokuz Makine Mühendisliği lisans programından da mezun olmak var. O bana uyuyor. İşte atıyorum yedi bin iki yüz elli yedi seyahate ve arazide çalışmaya elverişli olmak. İşte burada seyahate ve arazide çalışmaya elverişlisin. Tamam, problem yok. Ya da işte yedi bin üç yüz altmış dört bakınız özel şartlar. Değil mi? Buradaki bütün kodlara bakıyorsunuz ve buna göre tercihinizi yapıyorsunuz. En sonunda gelip onayla dedikten sonra tercihleriniz yapılmıştır arkadaşlar. Ee, buradan tercih bilgilerini görüntüleyebilir, güncelleyebilirsiniz. Son dakika, son güne kadar süreniz var. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. İnşallah hepimizin atanacağı güzel bir e, yıl olur diyelim. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. K P S S ile ilgili diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.